İzin verme. Evet arkadaşlar. Bu ülke paketiymiş. Portekiz'den belki Ronaldo gelir. Gelmedi. Hero. E, bu şey mi? E, Hero dedim ya. Luis Figo diyecektim. Evet. Paket açtık ama bizim bugünkü amacımız bu değil. Manchester United seçiliyor mu? Inter Miami Goat'ın takımı ama ben United seçeceğim. Evet, bugün draftımıza giriyoruz. Tam üç tane kadro kuruyoruz. Hatta beş tane kuralım. Çünkü buradaki draftlar çok zor. Evet, dört iki üç bir. dört dört iki zaten en iyisi bunu buranın. doksan beş Rodney'i kaç kimya oturdu? sıfır kimya oturdu. doksan yedi, doksan beş neler gidiyor? Neler gidiyor? Ronaldo'nun hem doksan yedisi var. doksan yedi Black Nost'tan da çok kart var. Neler gidiyor? Ayrı ayrı piklerde gelin ya. Kimya sıfır hala. Bak işte bundan, bunu senden istemiyorum. En yükseği alacağız. Yok. Öyle daha yükseği var yok. Desire Doue. Desire Doue. doksan yedi alırız ama hala sıfır kimya. Oğlum bir kere senin iki kimyanın olması lazım. Kerem Orkun geldi. Marquinhos! Ne diyorsun? Rating yaparız da. Kimyalar kimyadan patlayabiliriz Højbjerg'e. yedi. Çok düşük. Rodman mıdır bakalım. Cuadrado kaç kimya? yedi. Rodman o da yedi. Rodman alalım. Aa, sek kadronun bu hali seksen iki rating. Oğlum ne diyorsun? Şu abla kimya yapar şeyle değil mi? Yapıyor, on bir veriyor. Loftus-Cheek bir ile yapıyor mu? dokuz yapıyor. Kime veriyor? Marquinhos'un fulleniyor. Ama burada o ablaya kimya vermek çok zor olacağı için ben Williamson'a gittim. En daha fazla seksen yedi rating. Dudek. Dudek on iki yaptı kimyayı. Bir anda Pedro. Kimya ver on iki. Kalecimiz, kalecimiz iyi olsun. Oyunun patlattığı yere geldik, doksan beş. doksan beş. Yedeksiz hali doksan beş. Rating yapar mıyız ya? Kaleci Alex Remiro mudur? Yani bence Endler daha kimya. Oğlum kimyasına bakmadık. on dört, on dört. Endler. Şunu kadroya atalım bir de on iki. Dedik.
Oğlum doksan dokuz ne? doksan dokuz Van Dijk. doksan dokuz Van Dijk. Şimdi bunun yerine atsam kimya on bir oluyor. Böyle yapsak sekiz oluyor. O yüzden cam rating oldu da. doksan altı ne diyorsun? Ne diyorsun? Yedekleri de dizeceğiz. Bu doksan altı oldu rating. Rating doksan altı bu. Net doksan altı da. yüz doksan altı değil işte. Kimyayı da fulllememiz lazım. doksan altı. Oğlum adamın kravatlı ko- fotoğrafını koymuş. Hala kimya on bir. Hala on bir. Kimyada patladık. Kimyada doksan yedi Kunde. doksan altı Mane. Aynı pikte gelir. Şimdi kimya düşmedi. Tamam iyi. Futisler var. Daha doksan altı Declan Rice. Declan Rice'ı atalım. Cama atalım. Kimyamız on. doksan sekiz Foden. doksan yedi, doksan yedi diyecektim. Foden'ı görünce doksan sekiz dedim. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Kimyayı on dört yaptık. Ratingi doksan altı olmazsa delireceğim. Yani bu draft olmazsa son pick doksan dört Zaccagni. Olmaz. Bir dizelim şöyle. Ruben Dias'ı attık. Dudek zaten orada. doksan beşleri içeri soktuk. Bu doksan beşi de soktuk. Rating hala doksan beş. doksan dördü soktuk mu? Soktuk. doksan ikiyi soktuk. doksan altı! Rating doksan altı! Thiago Silva'yı soktuk. Oğlum rezervlerde bile doksan iki var ya. Rating doksan altı. Ki teknik direktör kimya yüz doksan altı olmadı. Finish bitirdik.
Bellingham in the centre of midfield.
Reklam. yüz doksan altı yaptık en son.
And a goal!
Kimyayı bir şekilde fullerdik ya. Hiç fullleyemedik.
Rating doksan altı yaptık da kimya olmadı. Oğlum şu draftı görüyor musun ya? Yüz... Yani şimdi bozacağız. Bozacağız bu draftı. Yeni draft. beş tane kadro kuralım. dört dört üç dört üç iki bir. Hadi sana güveniyorum. Kaptan da doksan yedi ile başladık. Hadi S T online at bir tane şöyle R T G Arda da olur. Arda da olur. İki tane doksan yedi ile başladık. Bir tane daha doksan yedi, ne diyorsun? Ratingimiz kırk beş, tamam. Bu da doksan altı oldu. Hatta doksan yedi bile olabilir. Bilmiyoruz. Tamam, bu doksan altı kimya. Başlangıçları görüyor musun? Kartları görüyor musun? Oyun attığı kartlara bak. Bozduk burada. Şöyle bir algoritma sıfırlayalım. Rezervden açalım bir tane. Yüksek gelirse dönelim. Bana yüksek deme. Bunlara derim. Enzo. Şimdi hemen abla git gözümün önünden. Hemen şimdi sol bekimizi açtık. Sol bek boşal geldi. Boş da geldi. Evet. Rezervlerden devam. Bir tane daha rezerv. doksan beş, doksan altı tamam iyi. doksan altı cam. Nereye koyabiliriz? doksan altı koyduk. Hemen algoritma sıfırlamıştık. Hemen kadrodan devam. Paço yüksektir. Yüksek sayarım onu. doksan ikiye yüksek deme. Rezerve döndük. doksan altı Tadic. Şimdi cam yedekte duracak. Evet bu kim? Joao Neves. Gusto. Oğlum bu ayrı ayrı gelsenize bu pick. Evet, kimya yine olmayacak. Rating doksan altı olur. Rating yedeksiz hali doksan altı. Evet ama kimyayı yapamayacağız. Kimyada patladık. doksan altı rating yaptık üst üste iki draft ya. Kimya çok önemli. doksan altı yaptık. Kimyayı fullleyemedik. İlk draftta. Bu draft öyle olacak. Abi orta sahamıza bak. on iki kimya yaptık. Bu ne? Kötü atınca A doksan beşe düşürdü. Dizersek olur. doksan dokuz Mbappe. Ama Arda'yı çıkarmam.
Arda mecbur çıkacaksın kardeş. Özür dilerim. Ratingden dolayı seni çıkardım. Normalde olsa şu an ratingdeyiz abi. Xavi bakalım. on üç. Bitirmeyeceğiz daha. Bekle. doksan altıyı koyduk da yine direkt doksan altı. Zambo Anguissa'yı koyduk doksan dört. Koyduk. doksan. Oğlum doksan yedi var yedekte. Yedekte doksan yedi var. doksan altı. doksan dört. Yok, doksan altı var. Yedekte iki doksan altı bir doksan yedi var. Görüyor musunuz? Aa, kaleci yokmuş oğlum yedekte. doksan bir, seksen dokuz, yok oğlum doksan bir. Ablam şuraya. doksan dokuz oldu ya. doksan dokuz demişim. doksan altı oldu. Evet. Yine kimyayı fullleyemedik.
Eğer bir hayalet seni deli gibi kovalıyorsa kaçmanın tek yolu farklı nesnelere dönüşmek.
Evet, bir sonraki draftta. beş draft yapacağız. İlk ikisinde ratingi doksan altı yaptık.
Hastanede saklan ve istediğin bir eşyaya dönüş. Bir sandalyeye dönüştün.
İkincisinde ikisinde de kimyayı fullleyemedik.
Geliyor. Kaç!
Kimya ama çok düşük kalıyor. O maç şimdi çık çık draft, yeni draft dört iki üç bir dört üç üç alırım. Kaptandan iki tane doksan sekiz ayrı piklerde gelin. Oğlum C B Rodri doksan üç yüksek demem. Do- artık doksan dört ve altı doksan dokuz Van Dijk doksan dokuz James aynı piklerde gelin. Ümidi taktiği yapmayı unuttum. Hemen bir C B açalım. Stoper kötü gelsin fark etmez. Çünkü oraya Van Dijk baba geliyor. Evet, doksan dört ve altı artık bizim için düşük demek. Guzan mesela düşük. Böyle düşük attı mı hemen rezerve. Böyle yüksek attı mı hemen kadroya geri. Yüksek attı mı devam. Al, Foden kötü attı. Bekle. Bekle, kapat, kapan. Bak izle şimdi hareketi. doksan altı, doksan, doksan sekiz, doksan, doksan üç. Foden S T olmuyormuş. Bir hareket denedik orada. doksan iki yüksek değil ama doksan yediler var. doksan yediler. Hemen bir C M açalım.
Düşük geldi. Rashford'u atalım. Sonra bir rezerv daha. doksan altı Gusto geldi. Hemen bir R B açalım. doksan yedi geldi. doksan altı boşa gitti. Yine doksan altı geldi. Abi yedekte doksan altı var. Görüyor musun? on dört kimya, seksen dokuz rating. doksan altı yüksek. doksan altı yine yüksek. Evet. Kadronun bu hali doksan beş. Ümidi taktiğiyle boşluklu. doksan sekiz Ferland Mendy çık oradan diyor. Boşluklu. Harbi boşluklu gideceğim. Ama rezervde kaldı mı adam kalmış. Açalım şöyle bir rezerve. Benzema. Kötü attı. Boşluklu. Gidiyoruz. Olmadı. doksan dörde düştü baksana. Ergen gidiyoruz. Olmadı bu. doksan altı zor. Gitsem doksan altı olur mu? doksan yedi C, C D M'm gelmiş. Ama kimin yerine atsak? Bu kimyaya bak. yirmi yaptık kimyayı. doksan altı olur mu dizsem? Dizsem doksan altı olur mu? İçer yedekte iki tane doksan altı var. Bakalım. Oo, yedekte üç tane doksan altı var. doksan beş net de doksan altı zor. doksan üç. doksan beş oldu ya. doksan üç. doksan üçümüz varmış. Yedekler doksan iki ile başlıyor. Aa, kaleciyi açmamışım. Evet, kalecimiz kimmiş? Uçarız. Alisson üç kimya, Konate de üç kimya alacak. Alisson'u aldım ben. Futis'tir. Pochettino hocamı aldık. Bozuyoruz. doksan altı rating mi dedi, doksan dört müydü o? Reklam yine. doksan altı rating, yirmi dört kimya. En yaklaştığımız bu oldu he. Evet, maç gameplay yapmıyoruz. Yeni draft. Dördüncü draft. dört iki bir üç mü? dört dört ikilerden biri mi? dört iki bir üç.
doksan üç Vini ile başladık. Sevindirir mi? Sevindirmez. En alttaki kartı görmedik. Bir daha böyle yapmayacağım. doksan sekiz Rodri. Hemen onun için bir C B açalım. C B'miz düşük mü geldi? Rodri'yi attık oraya. Bu draftta en baştan başlayabilir miyim? Bak bir tane en baştan başlama hakkı veriyorum. Boz. Yeni draft, evet. dört üç iki bir, dört üç iki bir dememiştik. doksan altı rating yapmıştık. doksan sekizlerle başlıyorsun. doksan yedileri aynı pikte atıyorsun. Sağ ol E A Sports. doksan dokuz atıyorsun. Gerildim bir anda. doksan dokuz ne? doksan yedi ne? Geriliriz. doksan dört. Artık rezerve gitmek yok. O zaman ümidi taktiği bozuluyor. Şimdi teklif, tek tepki vermiyorum. Orta sahanın güzelliğine bak. Gusto doksan altı var. Neden gelmedi? Bir daha gelmen imkansız. Evet. Cubarsi baba. Vister, Gabriel. Atalım onu. Maça maça. doksan dört rating bu hali kadronun. Evet, ama çok düşük kartlar var. doksan beş. Menajeri şimdiden seçebiliyor muyuz? Choose all players. Tüm set diyor. Boşluklu boşluklu hadi. doksan beş Berger kalecimiz geldi. Boşluklu. Stoperimiz de geldi. yirmi bir yapıyorum kimyayı dedi. Bakın bize lazım olan mevki defans hattı stoper hariç full yenilememiz lazım. Boşluklu. Diogo Jota mı? Oğlum bu hangi promo? Tamam, Jota'yı aldık da. Dur bir dakika, bu hangi promo? Evet, boşluklu. Sol bekimiz geldi. Yani sağ bekimiz de geldi. Bir stoper. Evet, şimdi başa dönüyoruz.
Vertonghen. Gabriel'den iyi midir? Kötüdür. Mbappe'nin kardeşi. Gonçalo Su Arda. Aynı piklerde geldiler. Su mu Arda mı? Arda aldık ilk draftta. Ronaldo babayı alalım. Ronaldo bir babadır. Mbappe, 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 Mbappe. Ronaldo nereye atılıyor? Ronaldo orada oynamıyor. Sen burada oynuyor musun? Rotter oynuyor. Mbappe atılmıyor. Ama abi bu kaçıncı draft? Bu rating için koyacağım. Bekle ya. C M'ye gerek yok ama rating için koyacağım. doksan altı ratingi yine yaptık. Kimya lemedik. doksan yedi Nuno Mendes. Evet. doksan yediymiş oğlum. Koysana. Stoper yok. Rice stoper oluyor mu? Rice oynayan bir adam ama bu. Bu adam stoper oynayan bir adam. Bu abimiz bu da olmuyor. Verong'den olmaz. Gusto. Gusto da olmaz. Dizelim bakalım şöyle bir. Oğlum yedekte doksan yedi var ya. Rating okey de. Rating olmadıysa ne diyeyim ben? Evet. Menajerimiz, teknik direktörümüzü seçelim. Enrique babadır.
Tung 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 sahur, trallallero trallallà, bombardino. Tung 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 sahur, trallallero trallallà, bombardino.
Yani bir draftımızı doksan dört yapamadık. Bu üçüncü doksan altımız.
Crocodilo. Liri. Bombardino, crocodilo, trallallero, tralala.
Bir tane yapamadık. Bir tane daha var galiba. Bir tane daha olmasa bile ben bir draft daha istiyorum. Çok yaklaşıyoruz. Yeni draft. Aa, yok. Beşli gelen var. dört üç üç. Sana güveniyorum. Güvendim. Böyle doksan altılarla başlayacağız, evet. Kaç tane draftı doksan altı yaptım? üç tane yaptım. Biri şey oldu. Tepki vermeyeceğim. üç tane oldu. Bir tanesi doksan dörtte mi doksan beşte mi ne kaldı? Tepki vermeyeceğim. doksan iki var. Ne yaptım? Draft videoları atacağım böyle. Oldu mu böyle çekip giderken canın acımadı mı bir kere de bu şey aynı aynı. Şimdi kimyaya bakar bu iş. Üç. Bekle. on dört. on. on dört.
Foden aldın mı? Aldık yanlışlıkla. Neyse iyi. doksan altı Vicario bir babadır. on sekiz kimya doksan altı rating. Takımın yedeksiz hayır. Ümidi taktiği bozuldu. Kimya gel. Kimya için kanki seni atacağım. Ratingde sıkıntı olmuyorsa kimya için. Dur bir dakika. Kimya on dört. on sekiz tamam. Kimya için şu anda R V ablam geldi. Kimya vermiyor. Pedro Porro oynayacak orada. Ya oğlum kaç tane doksan altı yaptım? L V geldi. Kimya vermiyor. Nasıl vermez ya? Yago geldi. doksan altı rating. Yok. O kimya on sekizde kaldı. Aa bekle, verir mi kimya? iki kimya. Az. on sekiz. on sekiz. Tamam. Ama Doku bir erkek. Ve üç kimyası oluyor Doku'nun. Aynı piklerde gelin. Hansen hariç hepiniz aynı piklerde gelemediniz mi? Şimdi ben buradan Fox ablaya gideceğim. Fox abla kimya vermiyor. Pero Poro. Ne yapalım? Bari Umidi taktiğini bozduk. O zaman biz de bu şekil gidelim. Neyse bari araba dursun orada. doksan altı rating yapıp belki ben bir daha draft videosu atarım. Evet. Şey bitsin ayarlayacağım. Teknik direktörü de seçelim, her şeyi ayar- on sekiz kimya. Evet dizelim. doksan yedi Joao Neves. Oğlum doksan sekiz Karço'yu yedek bıraktık. İnanabiliyor musunuz? doksan yedi sekiz adam yedek. doksan yedi doksan altı. üç tane doksan altı var. doksan altı doksan altı. Yo dört taneymiş ama ki yok, yanlış kişiyle değiştirdik. He, Uğuz şuraya. Şimdi kimya için her şey yapacağız. Fox ablaya atınca yok. Olmayacak işte ya. Olmadı. Ya burada Yapacağım. Kaç tane draft yaptığımı unuttum. Galiba üç tane doksan maç online. Evet, error game. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda hemen atacağım yeni video. O videomuzda görüşmek üzere.